Herkese merhaba. Bu oyunu yaklaşık 19 yıldan beri oynuyorum. İşten sonra gelip biraz kafa dağıtmak amaçlı günde böyle yarım saat, bir saat civarında oynayaraktan biraz daha günün yorgunluğunu üzerinden atmaya çalışıyorum. Oyunu uzun zamandan beri oynadığım için en çok zevk aldığım lig İtalya Ligi. Niye diye soracak olursanız eğer, birincisi İtalya Ligi'nde yabancı sınırı yok. Yani yabancı oyuncu alıp takımınıza sınırsız şekilde ekleyebiliyorsunuz. İkincisi de kulüplerin bütçeleri belli bir seviyede olduğu için yapmış olduğunuz transfer bütçeleri kesilmiyor. Direkt takımınızın kasasına giriyor. O yüzden İtalya Ligi'ni tercih ediyorum ben. Burada lig seçim menüsüne geldiğimiz zaman İtalya Ligi'ni seçtik. Alt ligleri seçiyoruz. Ardından oyuncu filtreme, yani oyuncu özelliklerini gizleme özelliğinde hayır diyerekten oyunumuzun kurulumuna başlıyoruz. Oyunun kurulumu yaklaşık bir 2-3 dakika falan sürüyor. Burada ben de biraz oyundan bahsedeyim. Şimdi antrenman programları olsun, taktik ayarları olsun. Bunların hepsini yapabilmek için öncelikle takımınızın koç kadrosunun, staff kadrosunun ciddi anlamda iyi olması lazım. Tabii orta seviye bir takım alacağız şimdi biz. Ben burada Fatih Terim'in bırakmış olduğu, yani Fatih Terim'in Milan'a geçtiği ve bırakmış olduğu Fiorentina'yı alacağım. Biraz nostalji olsun tabii ki ister istemez. Burada ilk yapacağımız iş şu olmalı. Transferler vesaire hepsinden taktikten ziyade öncelikle koçlarımızın iyi seçilip ona uygun da antrenman programlarına başlayalım ki oyuncularımız ciddi anlamda gelişsinler. Birincisi gelişen oyuncu tabii ki takım için daha iyi oynuyor. Oyundayken daha iyi performans gösteriyor. Aynı zamanda bu performansın karşılığında doğru orantılı olarak da oyuncunun fiyatı artıyor. Şimdi tabii ki öncelikle bu oyunu kurduktan sonraki süreçte koçlarımızı nasıl seçtiğimizi gösterip sonrasındaki süreçte oyuncuların ilerleyişini beraber takip ediyor oluruz. Evet, oyunumuz şu an kuruluyor. Evet, short listimiz de geliyor. Ve takım seçimi menüsüne geldik. Menajer Eyüp olsun. Next diyoruz. Tamam, Türküz. Ardından Fiorentina'yı bulalım. Take control of diyelim. Evet. Bakalım ne var haberlerde. Zor bir sezon bizi bekliyormuş. Fikstürümüz de bu şekilde çekilmiş. Fikstüre baktığımız zaman evet, haklılar. Zor bir oyun olacak. Öncelikle oyunumuzu kaydedelim. Fiorentina diyelim. Okey diyelim.
Evet, öncelikle kulübün parasına bakalım. Paramız var mı? Buradan Player Staff Search dedikten sonra Funds kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi eksi 10 milyon pound içerideyiz. Sağ olsun kulüp de bize 475 bin pound vermiş. Yani paramız yok. İşin aslı bu. Fiorentina'yı bir de niye aldım ben? Fiorentina'nın fikstürüne baktığınız zaman Fiorentina fikstüründe UEFA Kupası'na gidebiliyor. Yani bu sezonda UEFA Kupası'na katılıyor. Tabii ki burada UEFA'yı seçmemin sebebi neydi benim? Oyuncuları hemen Avrupa Ligi'nde gösterip biraz daha fiyatlarını arttırabilmek. İlk amacım tabii ki bu. Şimdi oyunda baktığınız zaman ilk başta tabii benim niyetim burada para kazanmak. Oyuncuları geliştirip kulübün kasasını güçlendirmek. Şimdi baktığınız zaman burada en pahalı oyuncumuz Enrico Chiesa. Bu adam ciddi anlamda iyi bir oyuncu ama maalesef ki takımda durmuyor. Neden? Çünkü bir sene sonra bu adamın sözleşmesi bitiyor ve gidecek. 7 milyon veren veya özür dilerim şöyle 7 milyonu verdiğimiz zaman bu oyuncuyu serbest bırakabiliyormuşuz. Şimdi konu şu. Öncelikle biz Chiesa'yı, Nuno Gomes'i, Morfeo biraz daha gelişmesi gereken bir oyuncu. Bu oyuncuları değerlendirip satmaya çalışacağız. Ondan sonraki süreçte de yerine yeni oyuncular alaraktan onları geliştirip onları satmaya devam edeceğiz. Şimdi burada ilk başta yapacağımız işlem ne demiştik? Tabii ki kulüpteki koçların durumu. Koçların durumunu bulabilmek için öncelikle ne yapıyoruz? Hemen gelip koçlarımızın bakalım özellikleri nasılmış. Şimdi oyuncuların gelişebilmesi için birincisi Coaching Goalkeepers ve Outfield Players diye bahsedilen iki tane gelişimi